Fokus'la karşınızdayız. Ben Güzem Yılmaz Erten. Bugün Fokus'un ilk bölümünde UND Strateji ve İş Geliştirme Başkanı Fatih Şener'i ağırlayacağız. Lojistik sektörünü ve Covid-19'dan dolayı dünyadaki tedarik zincirlerindeki bozulma, dış ticarette hacimlerin küçülmesi, tüm bunlar nasıl etkiledi sektörü? Bir yandan şoförlerin karantinaya sokulması, oradaki tırlardaki ulaşım sıkıntıları, sınırların kapanması, tüm bunları konuşacağız kendisiyle. Yine programın ilk bölümünde özellikle Hindistan'ın biliyorsunuz koronavirüsüne karşı tedbir amaçlı 21 gün sokağa çıkma yasağı ilan edilmesi. Aslında Hindistan'daki vaka sayılarında şu an Avrupa ile kıyaslandığında hızlı bir artış yok ama buna karşın önceden tedbir alan Hindistan tüm ülke için sokağa çıkma yasağı ilan etti. Bunu ifade ediyor. DEİK Türkiye Hindistan İş Konseyi Başkanı Tevfik Dönmez'le konuşacağız. Programın ikinci bölümünde ise Deniz Yatırım Bağlantıları Araştırma Müdürümüz Cumhur Örnek ve yine Markets.com Piyasa Baş Analisti Neil Wilson'la beraber piyasaları detaylandıracağız. Şimdi hemen ilk konuğumuza gidip başlayalım programa. UND Strateji ve İş Geliştirme Başkanı Fatih Şener Skype'ta karşımızda olacak. Fatih Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle tabii ki Covid-19'dan ötürü Türkiye'ye gelmeden ben dünyada genel olarak lojistik sektörünün bu kapanma sürecini konuşarak başlamak istiyorum. Ne dersiniz? Yani şu son bir aydır önce Çin'le başlayan, Dünya Sağlık Örgütü'nün Çin'de başladı, Avrupa'ya yayıldı. Şu an Avrupa merkezli ama birkaç haftaya bunun merkezi Amerika olacak dediği Covid-19'da tüm dünyada lojistik sektörü nasıl etkileniyor?
Şimdi özellikle işte Ocak ayının başından beri bu yana Çin kaynaklı bir kriz yaşıyor dünyamız. Özellikle Çin'de krizin, Covid-19'un tespitinden sonra tabii Çin'den yapılan bütün siparişler, Çin'den yapılan bütün lojistik hareketler ki Çin dünya lojistiğinin de dünya üretiminin de ana aktörlerinden bir tanesi durmuştu. Bu bütün entegre sistemleri ilgilendiren bir değişim. Çünkü Avrupa'da üretilen bir otomobilin örneğin işte 5 parçası Çin'de yapılıyorsa eğer 95 parçası Türkiye ve Avrupa'da yapılıyorsa da bu araçlar üretilemez hale geldi. Çünkü bir küçük bir vidası bile eksik olsa araba üretilemiyor. Dolayısıyla artık bütün sistemler birbirine çok entegre ve Çin gerçekten dünyada üretim sistemlerini sadece Çin'de üretilen değil, ana karada, Amerika'daki üretim sistemlerini de etkileyecek bir krize sebep oldu. Türkiye yansıması bunun. Türkiye'de de işte Çin'den iptal edilen siparişler acaba Türkiye'ye döner mi dedik. Hatta döndü bir kısım siparişler. Avrupa için tekrar Türkiye'nin tedarik merkezi olma özelliği biraz daha öne çıktı. Biz yeni siparişlere sevinirken Bir kaygımız da İran'dan sonra Türkiye'ye, yani bu akımın doğudan batıya gitmesiydi. Böyle olsaydı belki bloke olabilirdik Bulgaristan sınırında. Üzücü bir olay ama yine de bizden önce İtalya'da ve Avrupa'da baş göstermiş olması da hani bir anlamda Türkiye'nin bu anlamda izolasyonunu bir anda ortadan kaldırdı. Türkiye'ye de sıçradı. Şimdi Türkiye'nin batıya olan tedarik zincirinde bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Batı'dan yine Türkiye'ye tedarik zincirlerinde. Yani dünyadan bahsettikten sonra kısaca Avrupa'ya döndüğümüzde Avrupa'nın tedarik zincirinin çözülmemesi için, aksamaması için dün Avrupa Komisyonu Başkanı'nın bir demeci vardı. Şayet lojistik aksarsa kıtlık başlar diye. Yine Alman Ulaştırma Bakanı'nın bu yönde mesajları var. Şöyle bakmak lazım. Önemli bir virüs kriziyle karşı karşıyayız. İki önemli sektör var. Bir tanesi sağlık. Gerçekten cansiperhane, fedakarca çalışıyorlar. İkincisi de lojistik. Çünkü bu sağlık ekipmanlarının, ilaçların, ilaç ham maddelerinin taşınması da lojistik. Yine marketlere gittiğimizde rafların dolu olmasını sağlamak da lojistik. Bu yönüyle bir koronavirüsü sonrasında diyelim sağlık ve lojistik çok ön plana çıktı. Biz de son dönemde hani Türkiye'deki lojistik aksamıyor, iyi gidiyor. Ancak dış ticaretin lojistiğiyle ilgili önemli sıkıntılar var.
Peki Fatih Bey, burada özellikle tabii merak edilen konu şu: Türkiye'de sınırların da kapatılmış olması, yani hem yine baktığımızda özellikle Edirne tarafındaki kapılar hem de yine Suriye, İran tarafında zaten bir süredir Orta Doğu'daki sıkıntılardan dolayı problem vardı ama Covid-19'la beraber orada o bölgelere de aslında sınırlar kapatıldı.
Alo.
İçeride sektörü nasıl etkiliyor? Gümrükte bekleyen araçlar, şoförlerin karantina altına alınmaya başlanması, yani Covid-19'un Türkiye'deki lojistik sektörüne faturası.
Bu etkiyi ilk önce İran sınırında gördük. Bizim İran üzerinden Orta Asya'ya giden, ki oraya yaklaşık 6 milyar dolarlık bir ticaretimiz var. Ticaretimiz aksadı çünkü İran'dan sonraki Türkmenistan bloke etti, kapıyı kapattı. Biz yaklaşık 20-25 gün sürdü İran'da kalan şoförlerimizi geri getirmek. İran'la ticaret de bu anlamda bloke oldu. Şu anda sürdürülemiyor. Irak konusunda hem Gümrük Bakanlığımızın, Ticaret Bakanlığımızın ve buradaki gümrük yetkililerimizin özverileriyle, bu nedenin de işbirliğiyle orada insan hareketi olmaksızın tırların römorklarının karşıya taşınması suretiyle günde yaklaşık 1000 aracın, normal zamanlarda bu sayı 2000, 2200'ü gördüğü zamanlar da vardı ama kriz öncesinde 1500 olan sayıyı 1000'e çıkardık hep birlikte. Yani Irak ve Kuzey Irak'a yönelik taşımalar devam ediyor. Doğu'da özellikle son kapımız bizim Sarp üzerinden Orta Asya. Şu an için bu Gürcistan ve Azerbaycan üzerinden giden araçlar Hazar üzerinden Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan'a gidecekken şu anda orada inanılmaz bir yoğunluk oldu İran kapısının kapanması sebebiyle. Türkmenistan yine kapıyı kapattı. Türkmenistan'ın limanında bile araçlarımız var. O konuda Türkmenlerden destek istiyoruz. Yani ülkelerin kendilerini koruma çabaları anlaşılabilir bir şey. Ancak lojistik zinciri kopmaması lazım. Çünkü sürücüler de aslında minimum temas halinde yaşayan ve oldukça izole bir hayat yaşayan çalışanlar. Örneğin Avrupa'da mesela Almanya'da, Avusturya'da hafta sonu sürüş yasakları olan, pazar günü sürüş yasakları olan yollarda yasağı kaldırdılar. Sürüş dinlenme kurallarında esneklikler getirdiler. Hatta otoyollarda tır şoförlerinin ihtiyaçlarını gidermesi için yemek, su, erzak bırakıyor Alman halkı. Çünkü biliyorlar ki lojistik kesilirse her şey kesilir. Dolayısıyla biz şu anda Orta Asya'ya ulaşmakta Türkmenistan'da bir blokajla karşı karşıyayız. Bu yönde ciddi çabalarımız var. Ve Kazakistan. Yani Türkmenistan'a gidemeyince Azerbaycan'daki 1000'i aşkın aracımızın Azerbaycan'dan Rusya'ya sokup kuzeye, oradan Kazakistan üzerinden götürmemiz lazım. Fakat Kazakistan'dan geçmek için ve Rusya'dan geçmek için yeterli transit geçiş izin belgemiz yok. Yine devletimizle birlikte bunu temin etmeye çalışıyoruz. Batı'da tabii en büyük sorun bütün bu araçların girdikten sonra sürücülerin 14 gün karantinaya alınması. Bu karantina da sınır bölgesinde değil aslında. Sürücünün kapıdan girdikten sonra işte araba yükünü boşaltıp teslim edip evine gidip 14 gün beklemesi şeklinde. Orada herhalde bir iki iyileşme yapılacak ama burada sürücü bulma sıkıntısı yaşanmaya başladı. Bir boyutu da şu, özellikle vize, biliyorsunuz zaten Schengen vizesi alma zorluğu var sektörün. Türkiye'de 14 tane konsolosluk faaliyetlerini durdurdu veya kısıtladı. Yani yeni bir sürücü, vizesi biten sürücüye vize almak imkanı kalmadı. Zaten sürücülerin bir kısmı da evlerine gittiler. Dolayısıyla bizim bu trafiği Avrupa'dan gelen sürücüleri evine göndermeden onların özverileriyle gitmek isteyenlerin tabii Kapıkule'den tekrar başka bir römork alarak Avrupa'ya yükünü götürmesi şeklinde bir çalışma başlattık. Bu konuda Ticaret Bakanlığımızın destekleri çok önemli. Tabii burada bir çağrı yapmak istiyoruz. Özellikle Avrupa Birliği'ne. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı dahil taşımacıların hayatının kolaylaştırılacağını, kolaylaştırılması gerektiğini, aksi halde kıtlık olacağını vurgusunu yapıyor. Bunu şimdilik AB üyesi ülkeler için konuşuyorlar. Oysa birliğe üye olmasak da komşu ülkeler ve AB tedarik zincirinde ana aktör olan Türkiye için de bu kolaylığın sağlanması gerekiyor. Bu önemli. Yani bir talebimiz de aslında Sağlık Bakanlığımızdan bu test ekipmanları geldiğinde Kapıkule'de bir seyyar test merkezi kurulması ve sürücülerin tamamının bu testlerden geçirilmesi. Bu çok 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 önemli bir konu. Bu konuda da özellikle Sağlık Bakanlığımızdan ve devletimizden destek istiyoruz. Yani bu tedarik zincirinin kopmaması elbette ilaç, ilaç ham maddesi, gıda gibi taşıyan araçlar mallarını müşteri ulaştırması için önemli. Önemli olduğu kadar Türkiye için çok önemli olan bir lojistik sektörünün Kurumsallığının da yani varlığını sürdürebilmesi için de geçerli. Çünkü biliyorsunuz birçok şirket fatura keserse hayatta kalır. Yani aksi halde lojistik kuruluşlarının ciddi ekonomik zorluklara girmesi de söz konusu olacak. Bu konuda da zaten hükümetimiz bir paket açıkladı. Ama lojistiğe farklı bir gözle bakmak lazım. Çünkü hakikaten bugün raflardaki mallar yerindeyse ve raflar gittiğimizde doluysa bu bizim görmediğimiz gece geç vakitlerde büyük bir lojistik operasyonla sağlanıyor. Batı kapılarına tekrar dönecek olursak bizim bir de geçiş kısıtlarımız var. Şu anda araçlar belli güzergahlardan gidiyor, gidemiyordu, zorluklar vardı. Avrupa Birliği'nin aslında bu güzergah kısıtları da dahil olmak üzere bunları ortadan kaldırması lazım. Vize içinde madem konsolosluklar kapalı, bu araçlar gidecekler. Öyleyse bu araçların bu sürücülere vizelerine 3 ay, 6 ay gibi bir ekleme yapılması gerekiyor. Yani evet bir mühür olmayacak, vize alamayacak ama sistemden bu girilebilirse, yani 20 Mart'ta vizesi biten bir kişinin vizesi bundan 3 ay sonraki tarihe pekala ertelenebilir. Dolayısıyla yani Avrupa lojistik anlamda teyakkuz halinde, Türkiye'de bu zincire dahil etmeliler. Çünkü Türkiye Avrupa Birliği'nin çok önemli bir tedarik zinciri halkası ve üretim merkezi. Bu yönüyle biz UND olarak, Ticaret Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı olarak bu süreci elimizden geldiği kadar iyileştirmeye çalışıyoruz. Kapıkule'de gerçekten gümrük memurları, onlara minnettarız. Özveriyle çalışıyorlar. Polis teşkilatı, dışişleri, bütün bürokrasi Kapıkule'de 7 düvel şoför geliyor gidiyor. Ama biz Kapıkule'nin hemen içerisinde bir güvenli alan oluşturup orada römorkları değiştirerek, yerli yabancı gelen bütün yüklerin römorklarını değiştirerek içeriye malları taşımalıyız. Tersi yönde de yine o bloke edilen bölgeden ilerisine bu yüklerin taşınmasını sağlamamız gerekiyor. Yani evet ülkemizi koruyacağız. Bir numaralı konu sağlığımız. Biz de bunu önemsiyoruz. Sürücülerimizin sağlığı çok önemli. Gümrük personelinin sağlığı çok önemli. Yaşamı sürdürmek için de bu taşımayı sürdürmemiz gerekiyor. Yani bu konuda yapmaya hazır.
Peki şimdi Fatih Bey, bundan sonraki döneme dair bir tabii eylem planı oluşturulacak. Bu bahsettiğiniz adımlar, önlemler elbette önemli ama ne kadarlık bir daralma bekliyorsunuz? Özellikle lojistik sektöründe Türkiye'de 2020'de ve yüzde kaçlık bir istihdam kaybı olabilir sizce? Teşvikler yeterli gelmezse.
Efendim şimdi bir defa teşvik için şunu söylemeliyiz. Birçok sektör var. Lojistik de bunların arasında sayılıyor. Aslında lojistik bir sektör olmak yanında o saydığımız bütün sektörlerin de omurgasını teşkil ediyor.
Yani tabii hep şey diyoruz iş dünyası için, hani damarlar olmadan kan akmaz.
Normalde
Dolayısıyla lojistik sektörü olmadan da ithalatta, ihracatta, özellikle ihracatta hedef koymak çok zor. Ama bu dönemde zaten o damarlara da herhalde pek ihtiyaç yok. Yani ihracat pazarları kapalı, ithal girdimiz az.
Doğru ama yine vücudun hayatını sürdürmesi için bu damarların çalışması lazım. O kadar kritik ki bir sektör olduğu gibi bütün sektörlerin de omurgası aslında kılcal damarları vücudun. Böyle olunca aslında bütün sektörlere dokunmak istiyorsanız siz lojistiğe dokunun. Lojistiği destekleyin, hızlı ve ekonomik hale getirin. Bundan bütün sektörler faydalanır. Böyle bir tarafı var. Diğer sektörden farkı bu. Ya daralma şöyle, yani Türk dış ticaretinin biliyorsunuz işte yaklaşık %40'ı karayoluyla yapılıyor. Deniz limanlar kısmen şu anda iyi, kısmen hava yolu yolcu trafiği azaldı ama kargo uçakları yönüyle bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Batı için söylersek yaklaşık 42 milyar dolar ihracat karayoluyla taşınıyor. Bu ihracatın aksamaması lazım. Bunun karşısında ithalat da var tabii. Bu yönüyle bu yapılamazsa ki otomotiv durdu, tekstil büyük oranda durdu, mağazalar, talep, insanların alım gücü, iştahı kalmadı, herkes özel şartlarda. Şu anda ağırlıklı gıda, ilaç, ilaç ham maddesi, koruyucu malzemeler vesaire taşınıyor. Yani bu krizin, virüs krizinin ne kadar süreceğiyle bağlı kalmak kaydıyla, yani şu anda fabrikalar tatil edildi. Üretim duruyor birçok yerde. Biz de bunun içerisinde kalırız ama boyutunu bugünden kestirmek mümkün değil. Çünkü hiç kimse bu virüsün sonunu tarif edemiyor. Çünkü anladığım benim, biz bütün virüsleri yok etsek, sıfıra düşürsek bile Bolivya'da, Paraguay'da, Nikaragua'da neyse bir tane virüs kalmış olsa o tekrar böyle çoğalarak bütün dünya için bir tehdit olmaya devam edecek. Biz ama vurguladığınız şey çok önemli. Sektörlere destekler açıklandı ama özellikle dediğim gibi sağlık sektörü şu anda işte doktorlar, sağlık personelinin ödemeleri, işte mesaileri vesaire iyileştirmeler yapılıyor. Ya inanın lojistik sektörü bu kadar önemli. Şu anda gündeme gelmiyor ama hani bu yayılma hızının getireceği endişeler Türkiye'deki dilemeyelim böyle bir şey olduğunu, biraz daha yayılması halinde lojistik biraz daha kritik hale alacak. Dolayısıyla yani evet bütün sektörlerin desteği nasıl destekleneceğine bakılsın ama bence lojistik sektör de sağlık sektöründen sonra ayrı özel bir yere konması gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi Fatih Bey, özellikle Habur'a dair de birkaç sorum olacak. Az önce programın başında bahsettik zaten sınır kapılarıyla ilgili ama şimdi Habur'dan Türkiye'ye sürekli girişlerin olduğuna dair haberler var. UND olarak bu haberi doğrulamadınız. Yani Habur sınır kapısından ülkeye sürekli girişlerin olduğu ve hiçbir tedbir alınmadığına katılmıyoruz dediniz ama tabii iş insanlarının da vatandaşın da kafasında soru işaretleri var.
Evet.
Nedir Habur sınır kapısındaki son durum? Yani ne zamandan itibaren orada tedbirler alındı? Ne kadar süre sonra oradan giriş çıkışlar durduruldu?
Teşekkür ederim bu soru için çünkü böyle bir kafa karışıklığı da oluştu aslında. İran'dan bir süre sonra Irak'ta da birkaç vaka görülmesiyle birlikte Türkiye oradaki sürücülerini kontrollü, muayeneli bir şekilde alarak yurda girişlerini sağladı ve 29 Şubat'tan sonra Habur'dan insanlı bir geçiş yok.
Dolayısıyla bu medyadaki bu haberler sanki pek araştırmadan, soruşturmadan yapılmış bir haber çalışması.
İnsanlı bir geçiş yok kısmını biraz açabilir misiniz? Yani nasıl şu an?
Yani şöyle, yani
Hiç mi geçiş yok yoksa kontrollü bir geçiş mi? Nasıl geçişler?
yok, hiç geçiş yok. Hiç geçiş yok. Ya ama peki yükler nasıl geçiyor derseniz, araçlar biliyorsunuz iki parçadan oluşuyor.
Hı hı.
Bunun çeken kısmı ve çekilen kısmı var, römorku var.
Evet.
Bir şoför, bizim şoförler sınıra kadar getiriyorlar. Bırakıyor arabalarını, römorklarını bırakıyor, çekilen kısmı. Sonra bizim Kuzey Irak tarafından istihdam ettiğimiz şoförler var ve arabalar var, çekiciler. Bunlar bu araçları, römorkları alıp Irak tarafındaki gümrük sahasına götürüyorlar. Oradan da Iraklı firmalar götürüp ilgili noktaya boşaltıp tekrar geri getiriyorlar. Yani Iraklılar Irak tarafını yapıyor, bizimkiler sınıra kadar taşıyor. Ve burada da her türlü dezenfeksiyon var, işte böyle özel tulumlu şoförler, kontrollü şoförler, araçlar zaten şoför kabini gitmediği için bir risk yok. Ama sürekli dezenfeksiyon yapılıyor. İnsan geçmiyor. Yani bu yönüyle çok özel bir çalışma orada yapıldı. Yine dediğim gibi Gümrük Teşkilatımıza çok teşekkür ediyoruz. Ticaret Bakanlığımıza da çok teşekkür ediyoruz. Orada bizimle işbirliği yaptılar. Kuzey Irak'tan sürücüler bulduk. Römorku dediğimiz gibi çekilen kısmı insansız olarak bırakıyoruz sıfır noktasına. Sonra oradan alıp ilgili noktaya kadar götürülüyor. Tam tersi de aynı şekilde. Karşı taraftan da bir araç geliyorsa çoğu boş gelir Kuzey Irak'tan. Römork bırakılıyor orada. Sonra başka bir çekici gelip bunu hijyen bir ortamda alıyor. İnsan geçişi yok. Vatandaşlarımız müsterih olsun ama
Ne kadar süredir bu böyle?
29 Şubat'tan beri böyle.
Hı hı.
Haber dün çıktı. Muhtemelen tabii bu koronavirüs sürecinde güzel bir şey oluyor. Ülkemizde bu virüs konusu pek siyasi malzeme olmuyor. Ama birkaç böyle lokal siyaset merkezlerinden, işte yine o bölgede Habur'dan, Şırnak'tan çıkmıştı böyle bir haber. Yakın da insanlar ama bölgeyi bilmeden demek ki bir demeç vermek istemişler. O öyle bir durum yoktur ve bizim şu anda her şey kontrol altında, sadece eşyalar geçiyor.
Peki son birkaç dakika içerisinde az önce aslında biraz konuştuk ama önümüzdeki dönemde sektörel bazda analiz edecek olursak, çünkü siz içindesiniz, yani şu son Mart'ın başından itibaren bu Covid-19'la mücadelenin arttığı, maalesef daha fazla vaka sayısını gördüğümüz andan itibaren yurt dışına bir tabii ki geçiş yok ama yurt içindeki tırlarda en çok hangi sektörde taşımacılık var? Tam tersini de sorayım, en çok hangi sektörlerdeki taşımacılıkta da düşüş oldu?
Yani Türkiye'de yurt dışı taşımacılıkla ilgili kurumsallaşmış yapılar çok yok, istatistikler de yok.
Hı hı.
Aslında Ulaştırma Bakanlığımız Türkiye'deki yük hareketini izlemek üzere ulusal elektronik takip denetim sistemi kurmak üzereydi ki ertelendi 5-6 ay. Çok net veriler yok elimizde.
Hı hı.
Ama gördüğümüz, yakın çevremizden bildiğimiz birçok şirket yani personeli eve gönderdi. Onların birbirine yakın çalışmasını, yemek yemesini istemedi. Biz son dönemde ağırlıklı olarak hareketin gıda ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Çünkü özellikle depolardan marketlere o şehir içi ve şehirler arası yüklerde malzeme hareketi bu şekilde. Daha çok tüketim malzemeleri. Çünkü siparişler iptal edildiği için birçok firma üretim kapasitesini de düşürdü Avrupa'ya ve yurt dışına yapacağı ihracat için. Türkiye için de öyle düşünün. Yani siz bir üretici olun, şu anda tekstil, butik mağazalara bir şey üretemezsiniz. Birçok sektör kapandığı için, AVM'ler kapandığı için mal hareketi şu anda daha çok marketlerin stoklarının tamamlanması ve eşya taşıması ve soğuk zincir taşıması konularında çalışmalar devam ediyor.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve görüşlerinizi paylaştığınız için ve çözüm önerilerinizi lojistik sektörüne dair. Fatih Şener'in görüşlerini aldık. UND Strateji ve İş Geliştirme Başkanı.
Evet.
Şimdi buradan hemen Hindistan haberini ekrana getirelim. Hindistan'da koronavirüsüne karşı tedbir amaçlı 21 gün sokağa çıkma yasağı ilan etti. Bundan sonraki süreçte Almanya'da bir OHAL ilan edecek mi? Amerika'da